Allah'ım, kalplerimizi iman ve Kur'an nuruyla nurlandır. Allah'ım, bizi sana muhtaç olduğumuzun şuuruyla zenginleştir. Senden müstağni durma fakirliğine düşürme. Kendi güç ve kuvvetimizden vazgeçip senin güç ve kuvvetine sığınıyoruz. Bizi sana tevekkül edenlerden kıl. Bizi nefsimizin eline bırakma. Bizi koruyuculuğunla muhafaza eyle. Bize ve erkek, kadın bütün müminlere merhamet et. Kulun, peygamberin, seçtiğin, dostun, mülkünün güzelliği, masnuatının meliki ve sultanı, inayetinin göz bebeği, hidayetinin güneşi, hüccetinin lisanı, rahmetinin timsali, mahlukatının nuru, mevcudatının şerefi, mahlukatının çokluğu içinde birliğinin kandili, kainat tılsımının keşşafı, rububiyet saltanatının dellalı, hoşnut olduğun şeylerin tebliğ edicisi, gizli isimlerinin tanıtıcısı, kullarının muallimi, ayetlerinin tercümanı, rububiyet güzelliğinin aynası, şuhud ve işhadının medarı, alemlere rahmet olarak gönderdiğin Habibin ve Resulün olan Efendimiz Muhammed'e, onun bütün al ve ashabına, kardeşleri olan diğer peygamber ve resullere, melaike-i mukarrebine ve salih kullarına salat ve selam eyle. Amin. Bediüzzaman Said Nursi. Yedinci Söz.